Gökhan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sizleri sormalı.
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Bu güzel röportajımıza böyle bir Gökhan Bey'i tanıyarak başlayalım. Sizleri tanıyalım ve sektörle tanışmanız.
İsmim Gökhan, soy ismim Ersin. Uzun zamandır, 12-13 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Sektörde hem barmen hem restoran sektörlerinde çok geçmişte bulunduğum zamanlar oldu. İşletmeyi 13 Mart 2024 tarihinde açmış bulunmaktayız. İşletme yaklaşık 8 aylık bir süreç içerisinde yer alıyor. Bu yapmış olduğumuz zamanda gün ve gün zorluklar yaşadık ama her gün hedeflerimizden şaşmadan her daim yola tam gaz ileri, insanlara daha güler yüzlü, daha iyi bir hizmet etmeye çalışıyoruz. İşletme olarak hem kahvaltı sektöründeyiz, aynı zamanda çay, kahve, tatlı hizmeti de vermekteyiz. Uzun bir süre yelpazesinde çalışmaktayız. Açılış süremiz sabah saat 9, gece saat 2'ye kadar hizmet vermekteyiz. Bu şekilde. Sizlerin bizlere başka sormak istediği soru varsa yardımcı olayım.
Tabii ki çok da merak ediyorum. Şimdi çok genç bir girişimcisiniz. Biz bu konuda öncelikle tebrik ediyoruz size. Sektördeki bu konseptteki açıklığı da gidermişsiniz. Ve bir başarı var. Bu başarıya da kısa süre içerisinde ulaşmaya çalışıyorsunuz. Hatta ulaşmışsınız diyebiliriz. Neye borçluyuz peki bunu? Hatta ben sözü size vermeden kendi yorumumu söylemek isterim. Müsaade ederseniz tabii ki efendim. Çok seviyorsunuz siz mesleği. Bence sizin başarınızın en büyük sırlarından biri bu diyebilirim.
Yani aslında bu tüm işler için gerekli olan bir şey. Bir işi sevmeden yapamayacaksınız. Bizler de bugün buraya gelmemizdeki en büyük başarının sırrı sizlerin de öngörmüş olduğu gibi sektörü aşırı derecede sevmemiz, insanlara hizmet etmemiz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.
Teşekkürler, çok sağ olun. Sizler de hoşça kalın.